Nasıl gördü?
Nereden?
Not mu koyuyor acaba?
Aa, olabilir. Evet.
Nereden görüyor?
Ağzıyla yakalandı ya. Ağzıyla yakalandı. Ve gece hepimiz uyurken senin odada ne işin var arkadaşım?
Aa.
Kendi yakalandı ya.
Har bir şey söyleyeyim mi?
Meral yatağına seni koksun diye yılan koydu ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunlar net notlaşıyor arkadaş.
Şey, ee,
Nereye koymuş?
Yatağın içine
koksun diye Semih'in yatağına Meral yılan koydu.
Semih'in yatağına mı?
Evet.
Ee?
Kuretülen şimdi geçerken dedim, bunu Semih'in yatağına kim koydu? Semih görmedi. Ben yakaladım ama.
Ne, gidip yatağın içine ne yapıyor?
Ve ben gece dörde kadar, gece dörde kadar görmedim.
Değil mi?
Belki öncesini almış olabilir. E, yani yatağın, yatağın neresine koydu?
İçine koydu.
Senin yatağın içinde ne işin var?
Diyeceğim, bunlar böyle gizden gizliye notlaşıyor mu ya?
Biz de ben de aynı şeyi düşündüm.
Kesinlikle.
Lan var ya bunlar neler çeviriyor ya.
Meral.
Aa.
İyi olmuş ha yaptı.
Evet.
<laughs> İstemeden bir şey yaptı kız.
İnanmıyorum. Evet, bütün Türkiye duysun, görsün.
Komşular, komşular.
Kuretülen Semih'in yatağının içine bir şeyler bırakıyor.
Bir şey diyeceğim, bir dakika. Sen niye o yatağa gidip baktın?
Çikolata koydum içine.
Aa!
Salla.
Aa!
Şunu da yıkar mısın sen?
Ona ben bence salatalık koy anca anlar o.
<laughs>
Düzgün konuş.
Sallıyor şu an.
Kim koydu onu oraya?
Sallıyor şu an.
Belli ki yılan yılan dediği burada tek bir kişi var.
Çikolata Semih!
O da Meral.
Neredesin lan?
Sanırım Meral koymuş yani. Ondan başka kim koyacak?
Ne üç kağıtçısınız arkadaş siz.
M P üç Play.
Sana ne koyarım?
Sen
M P üç Play.
İstediğimi koyarım.
Çikolata Semih nerede çabuk söyle.
ayrılmamışlar adamın yatağında ne işin var senin? Ha?
Ya siz ne üçkağıtçı çıktınız be kardeşim.
Senin adamın yatağında ne işin var?
Sana mı düştü?
Çikolata koyuyorum ya. Biz ayrıldık ama çikolatasız olmuyor yani.
Sana ne?
Tamam.
Hadi oradan.
Sana ne? Sana mı düştü?
Senin adamın
Çikolatacılar size.
Yemin ediyorum.
yatağında ne işin var?
Kanınızdaki al yuvar ve ak yuvar sayılarını biliyoruz. Siz neden bahsediyorsunuz be?
Hocam kırmızı kan hücre sayısı.
<laughs>
Ha?
Senin yatağın içinde
Hemoglobin.
Hemen direkt Semih'in
ne?
Hocam onlar
yatağını karıştırıyor
Oo arkadaş.
biliyorsunuz oksijeni taşıyan şeyler.
dedikodusu çıkarttılar.
He.
Şuna bak.
Bunlar var ya fena ele verdiler ha.
İnanmıyorum, şok oldum.
Hayır, daha kötüsü var. Ele verdiği şey şu.
Sana mı düştü? İstediğimi yaparım. Sana mı düştü?
Çikolata koydum diyor. E siz ayrılmamış mıydınız?
Demek ki ayrılmamışlar işte.
Vay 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 vay.
Ayrılmamışlar işte, resmen insanları kandırıyorlar.
Uti!
Resmen insanlarla oynuyorsunuz.
İşiniz gücünüz peleavra.
Bu resmen oynuyorsunuz. Görün, Kuretülen'le Semih ayrılmamışlar, birbirlerinin yataklarının içine çikolata koyuyorlarmış.
Öyle değil.
Hoppala.
Komşular, komşular.
Ben yine söyledim, yine
Hoppala.
Çatla.
söylüyorum. Belki bana kızan, destekleyenler vardı.
Çatla kıskanç.
Görün sizi nasıl enayi yerine koyuyorlar, sizi nasıl mağdur bırakıyorlar görün.
Evet, o zaman bu Semih ile Kuretülay'ın oyun ilişkisine geliyor.
Düzgün konuş.
Şaka gibi.
Patlamamış olabilir.
Ya pantolon
Önemli değil.
İnanmıyorum ya.
Bahadır bu sabah ben bir tane
kolum düştü. İstediğimi koyarım.
Ya ben bir şaka dedim, yapayım dedim.
patlattım, öyle böyle değil.
Ne çıktı
Bahadır.
İşiniz gücünüz yok, çocukla
ortaya ya? Bir
Öyle böyle değil yani.
uğraşıyorsunuz.
bakın, bakın gerçeğe bakın. Ben bir şaka yapayım dedim.
Patladılar, patladı. <laughs>
Ne çıktı ortaya? Nasıl bir gerçek çıktı ortaya?
Bum! Abi o zaman ne diyoruz? Çok sıkma çocuk patlarsın.
Aa!
<laughs> Hemen yazıyorum.
İnanmıyorum.
Elleme de foyan ortaya çık.
Aynen ya. Böyle bir şey yok. Yanına da bir çikolata koy da.
Hemen onuncu sayıya bir tane yazacağım. Kakaolu Semih. <laughs>
Hemen yazıyorum.
İnanamıyorum ya.
Fazla sıkma patlarsın.
Senin ne işin var arkadaş? Niye gidiyorsun karıştırıyorsun yatağı?
Çok iyi ya.
İnanmıyorum. Bütün Türkiye görsün. Bunları destekleyen, onların yalandan uydurduğu hikayelere inanan herkes görsün.
Çikolata koydum ya. Kakaolu bitter. Bitter koydum.
Ya bu
Bitter koydum
Bana
nasıl bir
yatağına.
kızdınız belki.
tezgahtır ya?
Çikolata çocuk, çikolata çocuk,
Bana tepki gösterdiniz belki.
Yok
çikolata.
Ama
kakaolu Semih ya.
<laughs> Çikolata çocuk, çikolata çocuk.
yaptığım şakanın sonucunda gerçeklerin nasıl ortaya
Gel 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 işte.
Ba- yok bağırdım da
Orada
çıktığını görün.
çok oldu.
orada.
Görün yani.
Şşt!
Gör.
Peruklu!
Herkes görsün.
Sen gece bizden habersiz çikolata mı yiyorsun?
İnanmıyorum ya.
Peruklu! Şurada arkada. Peruklu! Şurada arkada. <laughs> Şaka gibi ya, ben böyle bir olay görmedim.
Bahadır. Bunun yeni, bak yeni parçasını buldum. Şokolata kız, şokolata kız. Biz zaten şokolata hastasıyız. <laughs> Raga Oktay'dan gelsin o zaman. Şokolata kız, şokolata kız.
Abi şaka gibi ya, böyle bir şey olabilir mi ya?
Çikolata!
Biri abi babam, biri bam bi bam.
Neredesin lan?
Çık dışarıya! Sen gece bizden habersiz çikolata mı yiyorsun?
Şşt, bitter.
Çık!
Çabuk yatağın içindeki çikolataları anlat bize.
Kan şekeri düşüyor demek gece bunun.
Gel buraya!
Kan şekerini toparlasın diye çikolata veriyor. <laughs>
Yok çikolata koydum ya.
Abi çok iyi ya.
Kuretülen, çikolata neliydi? Çabuk açıklama yap.
Sana ne?
Çikolata neliydi?
Fındıklı mı fıstıklı mı?
Sana ne? Sana ne?
Fındık, fıstık, bitter hangisi?
Fındıklı mı fıstıklı mı?
Açıklama yap.
Sana ne? Sana ne?
Kuretülen açıklama yap.
Abi gerçekten çocuklar
Sana ne arkadaşım? İstediğimi koyarım sana.
Gel ya. Vallahi ya. Bak bunlar saf ama kötü saf.
Abi.
Yani akılları ermiyor.
Bunların aklı ermiyor da ömrü şey moruk.
Bir erkeğin yatağını nasıl karıştırırsın ya?
Gerçek.
Sen bir erkeğin yatağına nasıl karıştırırsın?
Sen, sen bir erkeğin yatağına, benim sevdiğim adamın yatağının içini nasıl karıştırıp yılan koyarsın?
Aa! Bravo!
Yapamazsın.
Hani
Konuşma.
Bravo!
adam
Konuşma.
Çok iyi ya.
mıydı? Hani yazıklar olsun
Hani adam değildi değil mi?
Konuşma.
demiştin?
Evet.
Hani adam değildi?
Hani değer mi dedin, adam mısın dedin, Allah belanı versin dedin.
Seviyorum ki ben onu.
Hemen sevgili, sevgilin mi o zaman?
Nasıl yakalandı ya? Çok iyi.
Sana ne?
Neler gördüm neler <laughs>
Çok
Sen,
geldi
iyi ya.
sen gelip bana diyorsun ki e, çocuğun yatağını niye karıştırıyorsun?
başıma.
Sen nasıl? Sen kimsin? Ben onun hadi sevgilisiyim, kız arkadaşıyım. Ben onu seviyorum.
Siz eski
Ben onu karıştırıyorum. Sana ne?
Aa!
Sen kimsin?
Aa!
eski sevgilisiniz.
Devam ediyor mu? Devam
Sen kimsin?
Hocam
ediyor mu?
Ben oraya oyun
devam ediyor mu?
Kuretülen Hanım devam ediyor mu ilişkiniz?
anlamında, şaka anlamında
Seviyorum. Sana ne?
Kuretülen Hanım devam ediyor mu ilişkiniz?
yılan koyuyorum
Sana ne?
Bırakın, halk
arkadaşım.
Sana ne?
sizden bir açıklama bekliyor.
Ama senin bu kıt olmayan aklını
Sana ne?
Kuretülen Hanım, halk sizden bir açıklama bekliyor.
algılamayabilir. Ama sorun şu ki siz ayrıldıysanız eğer sen
Evet, çek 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 çek, buradan al, buradan al. Kuretülen Hanım lütfen.
Ya Semih ya!
Halk sizden bir açıklama bekliyor. Halk sizden bir açıklama bekliyor. Lütfen, lütfen Kuretülen Hanım.
Nasıl patladı
Halk sizden bir açıklama bekliyor.
Gel lan buraya.
sahtekarlıkları? Biz dememiş miydik bunlar oyun oynuyor diye?
Çikolata neliydi? Fındıklı mıydı?
Sana ne? Sana ne?